Aren Haber'den hepinize merhabalar. Rûdaw'ın İstanbul ofisinde Hêvidar Zana'ya konuk olan H D P İstanbul İl Eş Başkanı Ferhat Encü on dört Mayıs seçimlerine ilişkin değerlendirmelerde bulundu. H D P olarak yaklaşık on bine yakın kişiyi İstanbul'da sandıklarda görevlendirdiklerini belirten Encü, gözlemci olarak da H D P'nin otuz bin kişiyle sandıkları koruyacağını söyledi. H D P İstanbul İl Eş Başkanı Ferhat Encü, HÜDA-PAR konusunda Kürtler arasında ortak bir kanı var. Eskiden de seçimlerde AK Parti'yi desteklerlerdi. Hüdapar'ın duruşunu tüm Kürtler biliyor. Bu sefer tam tersine AK Parti'ye ya da AK Parti'de bir şekilde yer alan ve oy veren Kürtler HÜDA-PAR yüzünden oylarını Yeşil Sol'a verecek. Biz bunu gözlemliyoruz ifadelerini kullandı. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.